Lütfen abinin odasından çık, neredeyse gelir.
Vay vay vay. Ne arıyorsun bakalım odamda?
Yardım et.
Biraz daha ağırlık ister misin? Küçük afacan.
İstemem. Beni kaldırır mısın?
Bilmiyorum. Benim odamdasın. İzinsiz halterimi kullanıyorsun. Yaptığın işin sorumluluğunu taşımalısın. Düşünelim bakalım.
İyi de fazla düşünme. Bu çok ağır.
Öğretmeniniz okulda size hiçbir şey öğretmiyor mu? Kaslarınız, onların kuvveti, kondisyonu, ağırlık kaldırma hakkında.
Öğretiyor. Hayır.
Belli.
Sağ ol.
E, peki. Benim aletlerimi kullanmak ve adele yapmak istiyorsun. Ama adelelerini çalıştırmadan önce <clears throat> beynini çalıştırman gerekir. Öyle bakma. Kaslarını şekillendirmek istiyorsan önce onları tanıman lazım. Değişik bir sürü kas vardır. Ne işe yaradıkları, nasıl çalıştıkları, nasıl geliştikleri, nasıl korunacakları. Anladın mı?
Hı?
Peki. Bir düşüneyim. Kaslar. Kaç kilosun sen?
Bilmem. kırk kilo kadar.
Biliyor musun, vücudunda altı yüz kas var ve vücut ağırlığının yarısı kastır.
Altı yüz mü? Niye bu kadar çok?
Kaslar sadece ağırlık yapmaz. Dur sana göstereyim istersen. Ya, işte burada.
Aa, annem bunu biliyor mu? Nereden aldın bunu?
Karanlık odada duruyor.
Bana verir misin?
Yok canım. Söylediğim gibi, kasların birçok işlevi vardır. İskelet bizim organlarımızı korur. Biz büyüdükçe o da büyür. Kemik ve eklemlerin mükemmel sistemi bizim hareket etmemizi sağlar. Ama kemiklerimiz kendi kendilerine hareket edemezler. Vücudumuza şeklini veren ve hareket ettiren, oturtan, eğen, ayakta tutan, yürüten, koşturan kaslarımızdır. <laughs> Gel buraya.
Hey, bunu nasıl yaptın?
<laughs> Aldırma.
Kaslar kanı vücuta dolaştırmaya da yarar. Besinleri sindirim sistemimize, havayı ciğerlerimize gönderir. Dışkıları ve üreme salgılarını vücudun dışına çıkarır. Bunları yaparken vücudumuzu canlı tutan ısıyı da üretir.
Dön bakalım.
Ne yapıyorsun?
Bir adeleyi dinliyorum.
Kalbimi mi?
Hı hı, evet.
Vücudumuzda üç tip kas vardır. Birincisi kalp kaslarıdır ve sadece kalpte bulunur. İkincisi düz kaslardır ki bunlar genellikle iç organlarımızdaki istenç dışı hareketleri düzenler. Mide, bağırsak, mesane, hatta göz irisi kasları gibi. Üçüncüsü de iskeletimizi hareket ettiren iskelet kası ya da çizgili kaslardır.
Peki söyler misin? Bunların arasındaki fark ne?
Dur bakalım. Bunları ve yapılarını şimdi göreceğiz bununla. Al, bak şimdi.
Hiçbir şey görmüyorum.
Daha yakından bak.
İskelet kasları çizgili bir görünüme sahiptir. Bunlara çizgili kaslar da denir.
Peki niye böyledirler?
Şimdi göreceksin.
İskelet kasları uzun, silindir biçimindeki liflerden oluşur. Bu lifler kas hücreleridir. Her bir lif birçok lifçikten oluşmuştur. Bunlar da bir yığın telcikten meydana gelirler. Filament denilen bu telcikler kalın ya da ince olabilir ve birbirinin üstüne bindikleri yerlerde bir çubuk şeklini alır.
Yani iskelet kasları bir ya da birden çok lifin bir grup oluşturmasından meydana gelmiş, yan yana yerleştirilmiş ve bir bağ dokusuyla sarılmıştır. Bu doku kasın her iki ucunda tendon dediğimiz adeleyi kemiğe bağlayan güçlü bir kiriş oluşturur.
Sonra?
Sonra sahip olduğumuz en güçlü tendon buradakidir. Baldır adelemizi topuğa bağlar. Görüyor musun? İşte şu kas. Topuğa bağlanıyor.
Peki, tendon kası kemiğe bağlıyor. İyi de iskeletimizi nasıl hareket ettiriyor? Nasıl böyle yapabiliyorum? Ya da böyle, böyle.
Gel. Şu kemikleri görüyor musun? Bak. Nasıl bir kaldıraç gibi çalışıyor. Gidip geliyor. Bunu yapabilmek için bir değil, iki kasa gerek vardır.
Kolun üst kısmında iki adale vardır. Üstteki iki başlı, alttaki üç başlıdır. Bu kaslar kemiğe tendonlarla bağlanmıştır. Kasın kasıldığı sırada sabit kalan kemiğe bağlı yer kasın uç kısmıdır. Kasın hareket eden kemiğe bağlandığı eklemin karşısında da kasın kemik üzerinde tutunduğu bölge vardır.
Her ne kadar vücudumuzda üç değişik tip kas varsa da bunların her birinin görevi aynıdır, kasılmak. Kolumuzu kaldırdığımızda alttaki üç başlı kas gevşer, üstteki iki başlı kas kasılır. Kaslar hiçbir zaman itmez, daima çeker. Kolumuzu indirirken de iki başlı kas gevşer, üç başlı olanı kasılır.
Bir eklemi kıvıran adalelere bükücü kas, onu düzgünleştirene de açıcı kas denir.
Tabii bütün kaslar kemiklere bağlanmamıştır. Başka bir kasa bağlanan kaslar da vardır. Yüzümüzdekilerse doğrudan derimize bağlanmıştır.
Derimize mi?
Hı?
Hmm. Demek ki benim iskelet kaslarım kasılıyor.
Sen yapıyorsun. Hepsi beyninde.
Sen sinir dürtülerinden bahsediyorsun. Biyoloji dersinde bunu görmüştük.
Hı hı. Bak, şimdi ne olacak?
Diyelim ki beyzbol oynuyorsunuz ve vuruş sırası sizde. Topu sahanın dışına kadar fırlatmak istiyorsunuz. Hareket etmemiz gerektiğinde uyarılar beynimizden adale dokumuza gelir ve kasıl der. Bu uyarıyla kas dokumuzun filament dediğimiz telcikleri seviyesinde adenozin trifosfat ya da A T P denilen bir bileşim oksijenin yardımıyla parçalanır. Bundan çıkan kimyasal enerji kaslarımızın en ayrıntılı parçası olan filamentlerin kısalmasına, bu da kasların kasılmasına sebep olur.
Kasın kasılması hem hareket hem ısı üretir. Bir kasın lifi ya tamamen kasılır ya hiç kasılmaz. Ne kadar çok lif kasılırsa kasın hareketi de o kadar güçlü olur. Dinlenme sırasında bile kaslarımız kısmen kasılmış ve hareket etmeye hazır durumdadır. Kaslarımızın bu hazır konumu sağlıklı olmasına bağlıdır. Bu da vücudumuzun hızlı hareketler yapabilmesini sağlar.
İçgüdüsel hareket etmemizi gerektiren acil haller dışında ne zaman, nasıl ve ne kadar güç kullanarak hareket edeceğimizin kararını düşünerek veririz. Hareketlerimiz güç kullanarak çok kuvvetli olabileceği gibi çok hafif ve sevecen de olabilir.
İskeletlerimizi hareket ettiren kaslardan başka, istenç dışı hareketleri düzenleyen kaslarımız da vardır. Bunlar üzerinde bizim bir kontrolümüz yoktur. Kendi kendilerine hareket ederler yani.
Kalp adelemiz gibi değil mi? Ya da midemiz.
Evet, doğru. Kalbimizin atması ya da sindirim sistemimizin çalışması üzerinde bir kontrolümüz yoktur. Yine de stres, sıkıntı, sinirlilik hallerinin bu kaslara etkisi olur. İskelet kası, çizgili kas ve düz kaslar arasındaki bir fark da bunların kasılma hızlarından ileri gelir. Dur göz kırpmana bir bakayım. İskelet kası tarafından kontrol edilen göz kırpma bir saniyenin onda biri kadar kısa bir zamanda olur.
Sahi mi?
Şu kuşu görüyor musun? Kanadını bir saniyede seksen kere çırpar. Düşünebiliyor musun? Saniyede seksen defa kas kasılıp açılıyor.
Kalbimiz de kendi kendine atıyor zaten.
Böyle olması daha iyi. Kalp adalesi sağlam bir kastır.
Kalp kası yakından bakıldığında iskelet kasına benzer. İkisinin de çubuklu bir görünümü vardır. Ama kasılma biçimi ona düz kas özelliği verir. İskelet kasları çabuk kasılır ama kolayca yorulur. Kalp kası ise yavaş kasılır, devamlı ve yorulmayan bir ritme sahiptir.
Dinlenirken bile kalbimiz dakikada altmış seksen arası ve bir günde yüz bin kere atar.
Günde yüz bin kere mi?
Gece ve gündüz. Dinlendiği tek zaman iki atış arasındaki boşluktur sadece.
Yani şimdi bir dakika. Eğer ben kalp adelemi kontrol edemiyorsam, onu atmaya devam ettiren emri nereden alıyor? Hele uyurken.
Sağ kulakçıkta bulunan ve kalbin atış hızını ayarlayan bir dokudan. Kanı vücudumuza pompalayan kalbe kasıl açıl emri veren bu dokudur işte.
O zaman düz bir kas olmalı.
Doğru, bak hatırladın. Düz kaslar kalp adalesi gibi otomatik bir şekilde hareket eder. Fark, kasılma emrini kalpteki bir dokudan değil, beyinden gelen sinir dürtülerinden almasıdır. Mesela bu öğlen ne yedin?
Ne yedim? Aa,
Ne zaman ve ne yersek yiyelim, yediklerimizi ısırmak ve çiğnemek için dişlerimizi ve bir iskelet kasıyla çalışan çenemizi kullanırız. Yutarken yemek borumuzdaki düz bir kas, yediklerimizi ve yuttuklarımızı gene düz bir kas olan midemize gönderir. Birkaç saatlik bir sindirimden sonra mide kasımız kasılır ve besinleri ince bağırsağa yollar.
Bundan dört saat kadar sonra ince bağırsağımızın düz kası, hazmedilmiş besinleri yavaş, yumuşak ve dalgayı andıran peristalsis dediğimiz kasılmalarla kalın bağırsağa yollar. Sindirilmemiş olan artıklar vücuttan atılır. Bütün bunlar otomatik olarak düşünmeden yapılır. Düz kasların istem dışı hareketleri düzenlediğini zaten görmüştük.
benim düz kaslarım üzerinde bir etkim olduğunu sanıyorum.
Öyle mi? Nasıl?
Tabii ki tuvalete giderek.
<laughs> Haklısın. Genç yaşlardayken düz kaslarımızı terbiye edebiliriz.
Bak şimdi, üç tip kasımız vardır. İskelet, kalp ve düz kaslar. İsteyerek ya da istemeyerek çalışanlar. Şimdi şu vücut yapma işine dönelim. Şu sporcu gibi olmam sence ne kadar zaman alır?
Böyle mi? Hiçbir zaman. Böyle bir vücudu bir gecede yapamazsın. Ayrıca niye böyle, niye böyle olmak istiyorsun ki?
Bizim sınıfta bir kız var. Onun beğeneceğinden eminim. Çok güzel bir kız.
Sen de onu etkilemek istiyorsun, değil mi?
Ee, dikkatini çekmek isterim.
Sadece kollarını çalıştırırsan hiçbir yere varamazsın. Bu hareketlerle kollarını, sırt adalelerini ve bacaklarını zaman içinde kuvvetlendirebilirsin. Ama sadece ağırlık kaldırarak fiziğini güçlendiremezsin. Adalelerin güçlü olması önemlidir. Ama genel olarak güçlü bir vücut için vücudun direncini, esnekliğini ve kalp, solunum sistemini güçlendirmelisin öncelikle. Biliyorsun, kalbin işte.
Kasların gücü ve direnci jimnastikle geliştirilebilir. Ağırlık kaldırmak ve vücut geliştirici hareketler vücudun direncini artırır. Ayrıca yüzme, futbol, basketbol gibi sporların da yararı vardır. Esneklik kazanmamız jimnastik gibi kasları geren ve büken egzersizlere bağlıdır.
Kalp ve solunum açısından formda olmamız, yürüyerek, koşarak, yüzerek, bisiklete binerek, imkanımız varsa ski yaparak kalp ve ciğerleri çalıştırmamıza bağlıdır.
Vücudunuzu güçlü, dirençli, esnek ve kalp ve solunum açısından formda tutarsanız, sağlam ve kuvvetli bir vücuda, gelişmiş bir görünüme, düşük kan basıncına, yüksek düzeyde enerjiye ve uzun ve sağlıklı bir ömre sahip olursunuz.
Sonra kendinle de barışık olursun.
Ben de öyle olmak istiyorum. Hadi başlayalım.
Dur bir dakika. Bir ağırlık kaldırmadan, hangisi olursa olsun herhangi bir spora başlamadan önce kaslarını ısıtarak hazır hale getirmelisin. Sadece on on beş dakikanı alacaktır bu.
Hey, bunu niye yaptın?
Hadi gel, biraz daha ısınalım.
Garip. Gerçekten garip.
Hadi gel bakalım. Hazır mısın?
Evet.
İyi, beni izle. Bir, iki, bir, iki. Bu egzersizleri yaparken sadece kaslarını çalıştırmıyor, aynı zamanda onları bol oksijenle besliyorsun. Böylece kaslarına bir kramp girmesini önlersin.
Kasa kramp girmesi ne demek?
Kaslar çalışmalar sırasında yeterli oksijen almazsa bir anda kasılıp kalırlar. Buna kramp denir. Gel istersen <laughs> biraz da şınav çekelim. Evet. Hazır mısın?
Evet.
Başla. Kas kramplarından kaçınmak lazımdır. İnan bana bir kasın zedelenmesi sandığından çok daha kolaydır. Kasları zedelememek için de Vücudu ısıtmamız gerekir ve kalbin daha fazla kan pompalamasını sağlamalıyız.
Kaslar büyük miktarda oksijen ve enerji sarf edip küçümsenmeyecek miktarda ısı üretirler. Kaslar için gerekli enerji vücutta depolanmış şeker ve karbonhidratların kimyasal bir şekilde parçalanmasından elde edilir.
Hareket ederken kas dokularında yeterli oksijen olmaması sebebiyle gerekli olan enerjiye sahip değilseniz, şeker parçalanarak laktik aside dönüşür. Laktik asidin kas dokularında birikmesi yorgunluğa ve ağrılara sebep olur.
Laktik asidi vücudumuzdan nasıl atarız?
Oksijenle laktik asidi atabilmek için kas hücrelerine yeterli oksijenin gitmesi gerekir. Eh, işte bunun için de egzersiz bittikten sonra vücudunu yavaş yavaş soğutmalısın. Şimdi gerin bakalım. Sola doğru yavaş yavaş. Vücudunu ger bakalım. Çok güzel. Evet, şimdi tekrar sola. Evet, yavaş ama. Hadi oturalım.
Tamam.
Tamam mı? İyi. Yaptığın egzersizlerin bir kısmını yavaşça tekrarlamanda fayda vardır. Laktik asidi dışarı atarsın. Böylece ağrında olmaz.
Ağrısı olmayan kazanç yoktur.
Ağrı mı? Ne biliyorsun ağrı hakkında? Hiç sırt adeleni ezdin mi? Tandonunu kopardın mı? Omzuna bir şey oldu mu?
Hayır.
İşte acıyı o zaman görürsün. Sana bahsettiğim adale zedelenmesi de bu. Hatırlıyor musun? Babam o ağır kanepeyi tek başına kaldırayım derken sırtını zorlamıştı. Farkında olmadan sırt adalesine direncinin ötesinde yüklenmişti. Sonunda kas dokusu yırtıldı.
Hadi canım, bir ağırlığı sırt adalenle değil ayaklarının gücüyle kaldırırsın.
Peki sen, beyzbol oynarken köşene dönmek için koştuğunda bileğini burktuğun günü hatırlıyor musun?
Hiç hatırlatma, hala canım acıyor.
Bileğin portakal gibi şişmişti ve herkes kırık var sanmıştı. Annem de seni hemen acile götürüp röntgenini aldırmıştı.
Görüntüsü incinmeden daha kötüydü.
Bileğindeki kas dokusu yırtılırken birçok ufak kan damarı da koptuğu için bileğin mosmor olmuştu da ondan.
Bak beni dinle. Her türlü hareket için kaslarını kullanmak zorundasın. Onun için adalelere zarar vermemelisin. Oturmak, yürümek, ayakta durmak, koşmak, yani formda olmalısın. Kaslar o kadar da sağlam değildir. Onlara fazla yüklenmemeliyiz.
Öyle mi?
Yaşlanınca, yani iyice yaşlanınca kas dokularımızda azalma olur. Hareketlerimizi tam olarak kontrol edemeyiz. Vücudumuz sadece et ve kemikten yapılmışa döner. Ama günlük egzersizlerle onları bir ölçüde canlı tutabiliriz aslında. Yaşlılık günlerimizde bile. Anladın mı?
Bu yaşta bir çift için hiç de fena değiller.
Hadi eve kadar yarışalım.
Tamam. Hadi. Fırla. Hey! Ne yapıyorsun sen? Neden böyle yapıyor ki? Adele, kas, incinmiş mi? Kaslarımız üç tip. Adele, kas, incinmiş mi? Ah, uh, ne rüyaydı ama. Merhaba.
Merhaba. Ne oldu? Yemek hazır mı?
Neredeyse. Ağırlıklarını bazen ben de kullanabilir miyim?
Olabilir. Sen bu konuda ne biliyorsun?
Kaslarla ilgili mi? Kasların direnci, kasların formda tutulması bunlarla mı ilgili olarak soruyorsun?
Evet, bütün bunlar.
Hey! Söylesene bana kaç kilosun?